Hepinize merhabalar dostlarım. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu Memofesyonel kanalımızın ikinci videosu olacak. Dostlar şu an hava burada gerçekten çok soğuk. Yani ben Mersin'de yaşıyorum. Şu an yükseklere, Toroslara kar yağdığı için buralarda şu an acayip etkilendi. Çok pis soğuk var. Neyse dostlar, videonun konusuna gelelim. Bu videoda anlatacağım şey odak. Odak noktamızı nasıl koruruz? Dostlar önce size şundan bahsedeyim. Yani nasıl anlatsam? Ben bildiğiniz üzere bilmiyorsunuzdur muhtemelen diyeceğim. Yani gerçi ilk videoda paylaştım. Ben calisthenics'le uğraşıyorum. Spor yapıyorum. Yani bize soğuk sıcak fark etmez. Biz disiplinli insanlarız. Dostlar yani bu şöyle anlatayım size. Odak. Yani her insan her şeye yatkın olmayabiliyor. Yani bazı şeyleri daha kolay öğreniyor zihninde. Ona da yani yetenek diyorlar da ben yeteneğin olduğuna inanmıyorum. Sıkı çalışmayla her şey mümkün. Hatta bu bir araştırmanın da konusu olmuştu. İsviçre'deydi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Yorumlarda düzeltin. Yanlış bilgi aktarmış olmayayım sizlere de. İsviçre'deydi sanırım. Yeteneğin gerçek bir şey olmadığını, aslında insanın bazı şeyleri daha hızlı, bazı şeyleri daha yavaş öğrendiğine dair bir araştırmaydı. Ve bu dünya çapında yapılmış bir araştırma. İşte neyse. Odağımızı nasıl koruruz? Dostlar şimdi ben erkeğim, yani bunu videoyu izleyen kızlar erkekler de olacak. Yani hoşunuza gitmeyecek ilk başta. İlk yaptığınız şey tabii. İlk yaptığınızda hoşunuza gitmeyecek. Sonradan hoşunuza gidecek bir şey. Bu spor yani ilk başta sevmeyeceksiniz. Yani nasıl bir insan kitap okumaya başladığı gibi kitap okumayı sevmeyeceğine göre bunu da yani ilk yaptığınızda sevmeyebilirsiniz. Yani kendinizi oraya itin. O iş yapmak zorundaymış gibi hissedin. Sürekli her gün bir saat belirleyin. Mesela 3-5 arası olur, 5-6 olur. Yani müsaitliğinize göre değişir bu. Neyse. Ne oldu? Bir şey yok. Arkadaşlar arkamda kardeşim var da. Neyse dostlar ben devam edeyim. Dediğim gibi kendinizi oraya itin. Bir hafta boyunca. Zorunlu abi, bunu düşün ya. Zorunlu ya. Belki yani yanlış anlamayın. Kimse de yapmak zorunda değil yani. Yapmak istiyorsanız ilk başta bunu zorunlu gibi yapmanız lazım. İlk zamanlar çok zor olacak. Yapasınız gelmeyecek. Gelişmiyormuş gibi hissedeceksiniz. Yani ben zorlanıyorum ama yani hiç gelişme yok. Bir değişim yok. Bunun ne zaman değiştiğini anlarsınız. 2 hafta, 3 hafta sonra şınav tekrar sayılarınız artmaya başlar. Bir gün beraber bir antrenman videosu çekeriz. Canlı yayında antrenman yaparız. Bilmiyorum. Calisthenics antrenmanı. Yapabilir miyiz? Yaparız ya. Biz yaparız. Profesyonel ailesi. Dostlarım bugün de 31 Aralık. Bugün gece yılbaşına gireceğiz. Hepinize, ailenize mutlu, huzurlu, sağlıklı bir yıl diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Neyse konumuzdan devam edelim. Dostlar şimdi ben hayat tecrübeme dayanarak şunlara bahsedeceğim size. Ya bence bir yerden sonra artık size bir sınava geliyor. Bir sınav. Erkekler için konuşuyorum bunu. Kızlar için konuşmuyorum. Kızlar için de aynıdır. Abi bir yere kadar başarıyorsun. Bir şey yapıyorsun, yapıyorsun. Artık ona uyumlu gibi hissediyorsun kendini. Yapmazsan eksik gibi hissediyorsun. Yani dopaminin ona bağlanıyor artık.
Sonra bir anda bir kız geliyor. O senin sınaman abi. Ona düşmeyeceksin. Düşme Ahmet'im, düşme. Buna düşmemeniz lazım dostlar. O sizin sınamanız. Eğer o sınamaya geçebilirseniz bu başarı devam eder. Yani bu bana da oldu. Ben de düştüm işte. Yapacak hiçbir şey yok. Buna düşmememiz lazım dostlar. Dediğim gibi yani bu bence kızlar için de geçerli bir. Yani bir şeyleri başarıyorsunuz, sonra bir kız erkek gelir, her şeyi mahveder gider. Yani önemli olan şu an siz. Ben şu an 17 yaşındayım. Yani şu an benim hayatıma bir kız girsem yani bilmiyorum bir şeyler değişir mi? Bir katkısı olur mu bana? Yani bilmiyorum ya. Bana göre değil. Neyse dostlar, devam edelim. Odağınızı nasıl koruyabilirsiniz? Konuşamadım, özür dilerim. Uyartıcılardan uzak durun. İnşallah doğru söylemişimdir. Yani nasıl desem, böyle sizi boşluğa çeken, yapmamakta ısrar eden, yani içinizde bir şey diyecek yani böyle. Ya boş ver, bugün de antrenman yapmayalım kardeşim. Ama yok işte, yapmanız lazım. Disiplin böyle böyle kazanılan bir şey dostlar. Odağınızı korumanız lazım ve yani fokuslanmanız lazım. Amacınız, uyandın, zihninde şunu diyeceksin. Bugün çok güzel bir gün olacak. İşte o zaman sizin karşınıza güzel şeyler denk gelir. Gerçekten söylüyorum yani bu benim için gerçekten çok somut bir şey. Ben bunu çok yaptım. Çoğu zaman da işim yolunda gidiyor yani. İşte dostlar, dediğim gibi ilk zamanlar çok zor olur. Sonradan yani bağımlı hale gelirsiniz. Ben yanlış hatırlamıyorsam Haziran'da başlamıştım. Benim fiziğimle çok dalga geçiyorlardı dostlar yazın yüzmeye gittiğimde. Ben de başladım. Spora başladım calisthenics'e. Şu an hava çok soğuk. Yoksa bir fizik göstermek isterdim de. Şu an hava çok soğuk. Yani inanılmaz soğuk. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yani bu ağaçlar şu an ıpıslak. Kar da yağdı da kar işte yağmur olunca tutmadı. Yapacak hiçbir şey yok. Neyse dostlar, bu videolu bu kadar olsun. Umarım dediklerimi anlamışsınızdır. Odak noktanızı korumanızı diliyorum. Yeni yılda hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, ailenizle geçen bir yıl diliyorum. Sağlıklı olun, hoşça kalın, bizimle kalın, mutlu kalın. Yeni yıllar, mutlu yıllar.